Sınava girerken yanınızda bulundurmanız gereken belgeler nelerdir? Ee, ilk olarak e, sınava girerken asla unutmamanız gereken bir sınav giriş belgeniz var. Bu sınav olmadan asla sınava alınmazsınız. Bunun dışında en önemli diğer belge ise pasaportunuzun olmasıdır. Ve unutmayın ki pasaportunuzun güncel olması gerekmektedir. Bunun yanında kimliğinizi de bulundurmanız gerekli olmaktadır. E, ayrıyetten e, Türkiye vatandaşlığından çıkma izni olanlar, yani mavi kart sahibi olan adayların da yine mavi kartlarını, bu kartlarını yanlarında bulundurmaları gerekmektedir. Sınav giriş belgeniz olmadan asla sınava alınmazsınız. Lütfen buna çok dikkat edin ve hoşça kalın.